Evet, bugün yine bir tane fen bilimleri birinci dönem ikinci yazılı örneği çözeceğiz. Doğru yanlış testiyle başlıyoruz. Kan, alyuvar, akyuvar, kan pulcukları olmak üzere üç kan hücresi ve kan plazmasından oluşur demiş. Evet, kanın genel olarak kan plazmasından ve kan hücrelerinden oluştuğunu biliyoruz. Buradaki kan hücreleri de alyuvar, akyuvar ve kan pulcuklarıdır. O yüzden birinci maddemiz doğru. Büyük kan dolaşımı kalp ile akciğer arasında gerçekleşir. Büyük kan dolaşımı kalp ile vücut arasında gerçekleştiği için buradaki bilgi yanlış verilmiş. Küçük kan dolaşımının amacı kirli kanın temizlenmesidir. Evet, küçük kan dolaşımının amacı kirli kanı temizlemektir. Biliyorsunuz kirli kandan kastımız da e, karbondioksitçe fazla olana kirli kan, oksijence zengin olana da temiz kan diyorduk. Soluk verme sırasında akciğer hacmi artar. Hayır, soluk verirken akciğerlerdeki hava vücuttan dışarıya verildiği için akciğerlerin hacmi azalır. Pankreas ve mide boşaltım sistemine yardımcı organlardır. Pankreas sindirime yardımcı organdı. Mide ise sindirimde görevli bir organdı. O yüzden buradaki bilgi de yanlış bir bilgi. Boşaltım sistemi organları sırasıyla böbrek, üreter, idrar kesesi ve üretradır. Evet, boşaltım sisteminde görevli yapı ve organlar burada yazılan böbrek, üreter, idrar kesesi ve üretradır. Diğer deri, akciğer gibi organlarımız da zaten e, sindirime yardımcı organlardı. O yüzden burada isminin geçmemesi normal. Bir kuvvet, bir etkinin kuvvet olabilmesi için büyüklüğü, doğrultusu ve yönü olmalıdır. Evet, kuvvetin olmazsa olmaz üç özelliği, bir kuvvette kesinlikle bu üç özelliğin yer alması gerekiyor. Zıt yönlü kuvvetlerin bileşke kuvveti hesaplanırken kuvvetler toplanır demiş ama zıt yönlü kuvvetlerin bileşkesini bulurken zıt oldukları için çıkarmamız gerekiyordu. Park halindeki otomobil dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Bir araç hareket etmiyorsa bu onun dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu gösterir. Kuvvetin büyüklüğü eşit kollu teraziyle ölçülür demiş. Hayır, kuvvetin büyüklüğü dinamometre ile ölçülür diyeceğiz. O yüzden buradaki bilgi de yanlış bir bilgi.
Evet, ikinci bölümde bileşke kuvveti bulmamızı istiyor. Bileşke kuvveti bulurken önce aynı doğrultuda olma şartı var. Zaten buradaki kuvvetlerimizin hepsi aynı doğrultuda olan kuvvetler. Zaten doğrultuları aynı olmazsa biz onların hesaplamasını altıncı sınıf düzeyinde bilmiyoruz. O yüzden öncelikle aynı doğrultuda olmaları lazım. Sonra yönlerine bakıyorum. Yönleri zıt olduğu için burada büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkararak bileşke kuvveti buluyorum. Birimlerini yazmayı unutmayalım. Daha sonra yönünü bulmak istediğimde hangisinin yönü daha büyükse bileşke kuvvetin yönü de o yönde olması gerekir. O yüzden burada büyük olan kuvvetimiz doğu olduğu için bileşke kuvvetimizin yönü de doğu olacak. Eğer doğrultusunu sorsaydı biliyorsunuz doğrultu zıt yönlü iki kuvvetin iki, zıt yönlü iki kuvvetle ifade ediliyordu. O yüzden doğrultusuna da doğu ve batı diyecektik. Burada kuvvetlerimiz bu öğrenciyi genelde çok yanıltıyor. Farklı tarafta olmaları onların zıt olduğunu göstermez. Bizim için önemli olan okların yönüdür. Burada her iki doğrunun yönü de doğu yönünde olduğu için bunlar aynı yönlü kuvvetlerdir. O yüzden bunları toplayacağız. yüz yirmi ile altmış beşi topladığımızda yüz seksen beş çıkar. Demek ki bizim bileşke kuvvetimiz yüz seksen beş Newton'dur. Tekrar ediyorum. Neden topladık? Çünkü ikisi de aynı yönlüdür. Bakın okların yönü aynı. Bileşke kuvvetin yönü ise burada zaten kuvvetler aynı yönlü kuvvetler olduğu için zaten bileşke kuvvet de onlarla aynı yönde, doğu yönünde olacaktır. Yine burada da görüyoruz ki bileşke kuvvetlerin yönü aynı. Aynı olduklarında toplamamız gerekiyor ve bile-, e, kuvvetleri topladığımızda bileşke kuvvet otuz beş çıkıyor. Peki otuz beşin yönüyle ilgili ne diyeceğiz? otuz beşin yönü kuvvetlerle aynı olması gerekiyor. Kuvvetlerimiz kuzey yönünde olduğuna göre bileşke kuvvetimiz de kuzey yönünde olacak. Burada ise bakın kuvvetler aynı tarafta olmasına rağmen biri itme, biri çekme kuvveti. Okların yönüne bakıyorum. Biri güneye gidiyor, diğeri kuzeye gidiyor. Yani bunlar zıt yönlü kuvvetler. Zıt yönlü kuvvetlerde büyükten küçüğü çıkarmam lazım. Büyükten küçüğü çıkardığımda elimde on üç Newton gibi bir değer kalıyor. Bu da bileşke kuvvetin on üç Newton olduğunu gösterir. Peki bileşke kuvvetin yönüyle ilgili ne diyeceğiz? Tabii ki büyük olan hangi yönde? Burada büyük olan kuvvet güney yönünde. O zaman bileşke kuvvet de ne yapacak? Güney yönünde olması gerekiyor. O zaman bizim bileşke kuvvetimiz güney yönünde on üç Newton olacaktır.
Buradan sonrası test sorularımız. Güneş tutulması sırasında güneş, dünya ve ay konumlarını göstermek isteyen öğrenci hangisini yaptığında amacına ulaşmış olur? Burada ne tutulacak? Güneş tutulacak. Yani güneş ışınları dünyaya ulaşmayacak. Yani ay dünya ile güneşin arasına girecek ve güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engelleyecek ve şurada bir bölge karanlık kalacak. İşte bu karanlık bölge güneş tutulmasını ifade eder. O yüzden güneş tutulmasında ay dünya ile güneşin arasına girmiş olan resim doğru resim oluyor. Güneş sistemindeki en büyük gezegen hangisidir? Güneş sistemindeki en büyük gezegen hatırlarsanız gazsal gezegenlerin ilki olan Jüpiter'di. Solunum sisteminde soluk borusunun üst kısmında ve alt kısmında bulunan yapılar aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Soluk sistemi biliyorsunuz gırtlakla başlıyordu ve akciğerlere ayrılan bronşlarla son buluyordu. Şöyle bir soluk borusunu ifade edecek olursa şurada gırtlak vardı. Burada da hatırlarsanız şöyle bir Y borusu gibi iki tane kola ayrılmış. Biri sol akciğere giden, biri de sol akci-, sağ akciğere giden bronşlar vardı. O yüzden soluk borusu gırtlakla başlar, bronşlarla devam eder. Aşağıdaki gezegenlerden hangisinin yapısı metal karışımına sahip sert kayalardan oluşmuştur? Biliyorsunuz gazsal gezegenler adı üstünde gaz yapılıdır. O yüzden bunlar da metallere ulaşama, rastlamazken e, karasal gezegenler dediğimiz iç gezegenlerde ise sert metallere rastlayabiliyoruz. O yüzden burada cevabımızın Mars olması lazım. Güneş sisteminde en az uyduya sahip gezegen hangisidir? Şimdi burada bakın Güneş sistemindeki en az gezegen diyor. Biliyoruz ki Merkür ve Venüs'te uydu yoktur. O yüzden bunların sıfırdır. Dünyanın bir tanedir. Dünyadan sonra Mars'ın iki tanedir. Şimdi burada öğrenci yanılgıya düşüyor. Merkür'le Venüs'ün sıfır. En az bunlar olması lazım. Ama sahip diyor. Sahip ne demektir? En az bir tane olacak ki ondan sonra sen ona sahip diyebilesin. O yüzden bunlarda sahiplikten bile bahsetmiyoruz.
Uyduya sahip olan iki tane gezegen var elimizde. O yüzden en az sahip olan dünya diyeceğiz. Burada tabii belki sıfır olduğu için e, biraz da size ipucu oluyor. İki tane sıfır olunca e, belki de hatayı fark etmiş oluyorsunuz. Ama mesela şöyle e, B şıkkını diyelim ki Jüpiter verseydi. Jüpiter verseydi çok yanıltıcı bir şık olacaktı. Öğrenci hemen sıfır gezegene sahip Merkür'ü işaretleyebilirdi. Oysa ki bakın sahiplik olabilmesi için en az bir tane olması lazım. O yüzden biz yine burada dünyayı işaretleyecektik. Çünkü sıfır zaten sahip bile olamıyor. Sağlıklı bir insanın böbreklerinde süzülen bir litre kanın içerisinde maddelerin vücuda tekrar katılma oranları aşağıdaki gibi gözü, görülmüştür. Bu da benim sevdiğim güzel bir soru. Böbrekte süzülen kanda biliyorsunuz bazı maddeler tekrardan vücuda geri kazandırılır. Evet. Burada oranları gösterilmiş. Suyun yüzde doksan dokuzu tekrar vücuda kazandırılırken minerallerin doksan sekizi, e, glikozun yüzde yüzü, ürenin de yüzde beşi tekrardan vücuda kazandırılır. Böbreklerin kanı süzmesinden sonra zaten hatırlarsanız glikoz için diyorduk ki sağlıklı bir insanın vücudunda şeker bulunmaz. Glikoz da zaten şeker, şey, idrarında şeker bulunmaz. Glikoz zaten şekeri ifade eder. Siz de gördüğünüz gibi bakın böbrekte süzülen kanın yüzde yüzü tekrar vücuda kazandırılıyor. Bu ne demek? Sağlıklı bir insanın idrarında şeker bulunmaz demek. Yani idrarın yapısında şekere rastlayamayız demek anlamına geliyor. Aşağıdaki şekilde cisme ede, etki eden kuvvetler gösterilmiştir. Bakın burada bileşke kuvveti bulurken aynı yönlü oldukları için toplayacağız. Önce aynı yönlü olanları toplayacağız. Sonra zıt kuvvette zıt, zıt kuvvetleri çıkararak bileşke kuvvete ulaşacağız. Burada hem aynı yönlü hem de zıt yönlü kuvvetler olduğu için iki defa bileşke kuvvet hesabı yapıyoruz. En son büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz ve elimizde dört Newton'luk bir bileşke kuvvet kalıyor. Yönünü sorsaydı yönü de büyük olan tarafa doğru, yani doğuya olacaktı. Yani bileşke kuvvetin sekiz Newton'la doğu olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada yönünü sormamış ama sonuçta biz sınava hazırlık yapıyoruz. O yüzden bilmemizde fayda var.
Büyük kan dolaşımı işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Büyük kan dolaşımı vücuda kanın ulaştırılmasıdır. Biz vücuda kanı neden ulaştırıyoruz? Besin ve oksijen taşıyarak hücreleri beslemek için. Soluk alma sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Soluk alırken göğüs boşluğu genişler, kaburgalar arasındaki kaslar kasılır. Yani diyaframla beraber hareket ediyordu biliyorsunuz. Ee, diyafram düzleşiyordu ve oksijen ciğerlere doluyordu. Düzleşmesi kasıldığı anlamına gelir. Burada hem kaburga arası kaslar hem de diyaframın kasılması lazım. O yüzden burada diyafram gevşiyor diyor ve burada yanlış bir bilgi içeriyor. Akciğerlerin hacminin büyüdüğü de doğru bir bilgi içeriyor. Aşağıdaki tabloda başlangıçta hareketsiz olan bir cisme uygulanan kuvvetlerin yönü ve büyüklüğü verilmiştir. Bu kuvvetlerin etkisinde kalan cisim hangi yönde kaç Newton'la hareket eder? Şöyle kuzey ve güneye baktığımızda kuvvetler birbirine eşit. Zıt yönlü ve eşit kuvvetler sıfır bileşke kuvvete sahiptir. Zaten bu kuvvetler birbirini dengeliyor. Dengelemiş kuvvetler oluyor. Yani bileşke kuvvet sıfır oluyor. Doğu ve batı arasında eşitlik olmadığını görüyoruz. Bunlar zıt kuvvettir. Büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkardığımızda bize bileşke kuvveti verecektir. O yüzden bileşke kuvvetin burada altı Newton çıktığını görüyoruz. altı Newton hangi yönde? Büyük olanın yönünde, yani batı yönünde. Devam ediyoruz. Buna göre verilen durumlardan hangileri dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir? Dengelenmemiş kuvvet nedir? Cismi hareket ettiren değil mi? Hızlandıran, yavaşlatan, e, hızını artıran ya da yavaşlatan, duran harekete geçiren ya da hareketliği durduran e, etkiye ne diyorduk? Kuvvet diyorduk. Kuvvetin etkisini gösterebilmesi için dengelenmemiş kuvvet olması lazım. Ama burada dengelenmişi soruyor. Dengelenmiş neydi? Cismin hareketini değiştirmeyendi. Yani bizim burada cismin hareketini değiştirmeyeni bulmamız lazım. Zaten duran bir cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Burada bakın iki cisim de duruyor. Durduğu dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu gösterir. Daldan kopan elmanın yere doğru giderken hızlandığını biliyoruz. Hızlandığı için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. O yüzden cevabımız Denizli olacak.
Başlangıçta hareketsiz olan cisim ok yönünde ilerlediğine göre cisme etki eden kuvvetlerin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada kuvvetlerin yönünü vermiş. Bakın bir için doğuyu ifade etmiş. iki için de batıyı ifade etmiş. Ben bunu nereden anladım? Kuvvetlerin yanındaki işaretlerden anladım. Bakın bir doğuyu ifade ederken iki de batıyı ifade ediyor. Cisim de batıya doğru hareket ettiğine göre F ikinin daha büyük olması lazım. Evet, F iki büyük, F iki büyük, F iki büyük ama C şıkkında F bir büyük. Yani doğu yönü büyük. Doğu yönündeki kuvvet büyük olduğuna göre doğuya hareket etmesi lazım. Ama burada bir doğuya hareket söz konusu değil. Evet, o yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Devam ediyoruz. Görselde verilen topun dengede kalabilmesi için uygulanması gereken üçüncü kuvvetin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Yani dengeleyici kuvveti soruyor. Dengeleyici kuvveti biz nasıl buluyorduk? Dengeleyici kuvveti bulurken bileşke kuvvetin tersini alıyorduk değil mi? Burada bir, iki, üç, dört dengeleyici, dört kuvvet var. Burası dört Newton diyelim. Burası da bir, iki, üç bölme. Buna da üç Newton desek dörtten biri çıkardığımızda bileşke kuvveti bir Newton kalır değil mi? Bileşke kuvvet bir Newton doğuyaysa e, bizim dengeleyici kuvvetimiz onun tam tersi bir Newton'la batıya olması lazım değil mi? Şurada on sekizi de çözerek gidelim. Şekildeki O B kuvveti şuradan bahsediyor. B ucu O noktasına sabit kalmak koşuluyla döndürülerek şekil ikideki konuma getiriliyor. Şöyle e, bakın O B arasındaki kuvvet ters dönmüş, şöyle ters çevrilmiş. Buna göre O B kuvvetinin niceliklerden hangisi değişir? Şimdi buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört bölme, yani dört birimlik bir kuvvet var.
Buna baktığımızda bu da bir, iki, üç, dört bölme. Yani yine dört Newton'luk bir büyüklüğü var. Büyüklüğünde bir değişme yok. Burada büyüklük değişmemiş. Zaten aynı kuvveti sadece ters çeviriyoruz. Büyüklüğü değişmez. Zıt yönlü kuvvetlerin doğrultusu aynıdır. O yüzden doğrultusu da değişmez. Ama ters yöne döndüğü için yönü değişir. O yüzden bir, on sekiz Adana olur. Bat, batıya doğru iki ve dört Newton'luk, doğuya doğru bir ve üç Newton'luk kuvvetler bir, bir cisme aynı noktadan etki etmektedir. Bunu böyle e, sözel olarak aklımızda tutmaktansa bu tip soruları ben her zaman öğrenciye çizmeyi tavsiye ederim. Böyle çizdiğinizde şeklin üzerine gö- gördüğünüzde daha rahat olacak. Doğuya bir ve üç diyor. Batıya ise iki ve dört diyor. Baktığımızda batı altı Newton çıkıyor. Doğuya baktığımızda dört Newton çıkıyor. Aynı kuvvetleri topladım. Batı altı, doğu dört oldu. Batı daha büyük. Batıdan doğuyu çıkaracağım. Yani altıdan dördü çıkaracağım. Ve bileşke kuvvetim büyük olanın tarafında, yani batı yönünde iki Newton kalacak. Bakın önce kuvvetleri kendi içerisinde aynı yönlü olanları topladım. İlk bileşke kuvvetleri buldum. Sonra bulduğum bileşke kuvvetlerde büyükten küçüğü çıkararak sonucu elde ettim. Burada fazla olan kuvvet batı yönünde olduğuna göre bizim bileşke kuvvetimiz de batı yönünde oldu. Evet, şurada son bir sorumuz kaldı. Aşağıdaki kemiklerden hangisi kısa kemiklerdir? Kısa kemikler biliyorsunuz sadece bileklerde bulunuyor. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Kısa kemikler sadece el ve ayak bileklerinde bulunur. O yüzden cevabımız Bursa oldu. Evet, burada bir sınavı daha bitirmiş olduk.